Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın ne almış yine Meryem Su. Ne var acaba içinde, çok merak ettim.
Hadi açalım.
Açalım mı? Hadi aç bakalım. Bakalım neymiş bu?
Aa, bak bak.
Acaba içinde ne var arkadaşlar? Aa, kedi varmış. Bak burada pati resimleri var anneciğim. Hadi aç bakalım. Hmm, şöyle. Aa, işte açıldı. Hadi çıkar bakalım içinden neler çıkacak.
Miau.
Ya bakar mısınız? Çok sevimli bir kedicik çıktı. Bunlar tarak ve makası. Başka ne var acaba? Çok merak ettim. Aa, mama kabı.
Aa, maması.
Bu da maması. Bakayım bir. Kapak mı o? Kapat. Arkadaşlar bakın kutunun içinden neler çıktı. Çok sevimli yuvası var burada kedinin. Kedi böyle içine girebilecek. Bu da kedimizin su kabı, mama kabı da olabilir. Bu da tarak ve makası.
Hadi mama koyalım.
Hadi koy bakalım mama. Kedicik de mamayı yesin mi? Evet arkadaşlar, Meryem Su kedisinin tüylerini tarıyor. Burada da makası var. Uzayan tüyleri kesebilirsin. Al. Şimdi sırada bakın ne varmış. Yine ne almış acaba Meryem Su? Bu seferkini daha çok sevdim. Yumurta boyama. İçinde yumurtalar var arkadaşlar. Üzerinde resimler ve iki tane kalemim var sanırım. Bu yumurtaları boyayacağız. Ay, çok tatlı yumurtalar var arkadaşlar. Bakar mısınız? Üzerinde dinozor resimleri varmış.
Ben bunu boyayacağım.
Arkadaşlar ben de boyayacağım bir tanesini. Acaba hangisini boyasam? Ya hepsi çok güzel. Bakar mısınız şunlara? Hepsini çıkartıyorum ben. Şöyle. Buna da bayıldım. Ay şuna bakar mısınız? Ne kadar sevimli. Sen hangisini boyuyordun? Bakayım bir. Onu mu? Tamam, boya bakalım. Ben de bunu boyayayım. Arkadaşlar diğer boya kalemlerimizi de getirdim. Meryem Su bir tanesini boyamış bile. Bakar mısınız? Kanatlı dinozor. Şimdi ben de bunu boyayacağım. Acaba hangi renk yapsam? Bence yeşille başlayabilirim. Bunlar sanki böyle tam bir canlı bir renk olmadı. Seninkilere bakayım. Yani bu biraz daha iyiymiş şu kalemler. Evet bakalım. Belki bunlar da daha canlı olur. Tekrar deneyeceğim. Şunu. Ay yumurtayı düşürdüm. Evet, dediğim gibi bunlar da daha canlı bir renk oldu. Bu kalemler daha iyiymiş.
Bir tane mi kaldı? Hepsini boyadı arkadaşlar Meryem Su. Ben daha bir tanesini boyayamadım bile. Çok hızlı gidiyor Meryem Su. Hepsine bakacağız en son. Ben de böyle boyadım. Son yumurtayı da ben boyayacağım arkadaşlar. Çünkü ben zaten iki tanecik boyayacağım. Meryem Su dört tane boyamış bile. Bakar mısınız? Benden önce hepsini boyamış ya.
Patatitam.
Maviye boyamış. Bakayım onu hangi renge boyadın? Bunu da mavi, koyu maviye boyamış. Bunu ben mi boyayayım, sen mi boyamak istersin?
Bak böyle bence. Bak benim şey benziyor seninle.
Evet, şimdi bunu da ben boyuyorum.
<laughs>
Videomuz bu kadardı. Yumurtaları boyadık. Kedimizi de çıkardık kutusundan. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.